Evet, Konya Taşan Makina. Evet, on bir Ağustos iki bin yirmi bir. Sağdan başlayalım. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
İyisin değil mi?
Elhamdülillah abi sağ ol. Sen nasılsın?
Elhamdülillah.
Merhaba abi.
Elhamdülillah. Hoş geldin abi. Ee, sen nereden geldin? Antep'ten.
Gaziantep.
Çok güzel. Hayır olsun. Sen?
Biz de Van'dan geldik.
Van'dan.
İzmir abi, İzmir'den selam.
Vanlısın ama İzmir'den.
Aynen, İzmir'de oturuyorum.
Hayır olsun. Hoş geldin. Evet. Abim biraz biliyor ama makineyi zaten yeni şey yaptık. Motoru kapatalım, ısınsın.
Evet.
Tüpü az bir şey açalım. Evet. Evet. Şimdi inşallah. Evet. Tüpü açalım. Şu şekeri biraz az bir şey daha dolduralım. Hah. Bu, bunda kafayı yüzde altmıştan fazla doldurmayacaksın. Niye? Şekerin haznesi, deposu beş katlı bina diyelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş katlı ev, bina, apartman. Bize lazım olan pürmüz tabancası nerede? Altta. Bu nereden alev alıyor? Nereden ısınıyor? Alttan, birinci kat değil mi?
Evet.
Bize lazım olan birinci kat lazım. Birinci katta şeker olması lazım. Halbuki fazla doldurursan, yüzde altmıştan fazla doldurursan üçüncü, dördüncü, beşinci kat yukarıya yapışıyor, aşağı düşmüyor. Bize birinci kat lazım. Hah, çoktan bile başlamış. Hatta altını kısalım birazcık, az bir şey. Hah, yeter. Ben biraz göstereyim inşallah. Az bir şey göstereyim. Evet, üstüne giriyorsun. Bıçak saplar gibi ucunu saplamıyorsun. Hepsini giriyorsun. Ya sağda ya solda bekliyorsun. Bazen şöyle dik de yapabilirsin. Zayıf yerlere saracaksın. Önemli olan zayıf uzun boylu. Niye? Poşete kolay sokma. Şişman olursa girer mi? Girmez.
Girmez.
Çöpe bat abi. Bir saniye abi, ben göstereceğim sana inşallah. Birkaç yapalım ondan sonra. Nerede pamuk şeker varsa asla bıçak sokar gibi ucunu sokmuyorsun. He, tırtıklı kavak ağacının her tarafını değdiriyorsun. Hepsi değecek. E, yatay gireceksin, yatay. Ya, e, leğene gireceksin, girdin. Evet. Ya sağda ya solda bekle. Allah'ın izniyle o gelecek. Dik bekle veyahut da hafif kırk beş derece yatay bekle. Karşıya köprü zıplıyorsun. Öyle dolaşmak, mahalle mahalle gezmek yok. Üstten köprü zıplıyorsun. Neresi zayıfsa gelen ipi, yani pamuk şekeri oraya sarıyorsun arkadaş. Birkaç daha gösteriyorum, ondan sonra sana da göstereceğim inşallah. Bekle. Ne yapıyormuşuz? Asla böyle yapıp da mahalle mahalle saçma sapan gezmiyoruz öyle. Üstüne tırtığını yakalaması için yatay giriyoruz, yatay. Girdik. Kendimize doğru asılıyoruz ki kafa şekeri yakar. Asıldık, bir yerde bekliyoruz. Karşıya köprü zıplıyoruz. Zayıf neresi? Ortası veya ucu. Evet, bekliyoruz. O gelecek Allah'ın izniyle. Evet. Şöyle. Neresi zayıfsa oraya sarmaya çalışıyoruz. Evet. Misafirlerimize hemen ikram ediyoruz. Mustafa.
Teşekkürler.
Ha, çubuğumu ver. Dur. Malzeme fiyatları a- dur. Heh. Şeker bitmeden şeker döküyoruz. Evet. Karşıya zıplıyoruz. Buradan da aldık. Bir yerde bekliyoruz artık.
Evet. Karşıya zıplıyoruz. Şimdi gelecek Allah'ın izniyle. Evet. Şöyle. Şeker dökmekte geç kalırsan, şeker dökmekte geç kalırsan ee, yeni şeker kafayı soğutur, imalat ee, şey yapar. Yani birkaç saniye, on on beş saniye vesaire duraklar, yavaşlar. Çünkü senin yeni döktüğün şeker kafayı e, soğutuyor.
Soğutur abi.
Soğutuyor. Geç kalmayacak anlamda yani. Yani ne var ki yani, say işte on şekerde bir şeker dök, sekiz şekerde bir şeker dök. Kendine alışkanlık yap. bir, iki, işte şeker yaptıkça hem zaman geçer.
Yemeği yapın.
Hem zaman geçer. Evet. Evet. Şekeri ağır ağır atıyorsa, yani ağırdan kasıt ağır, böyle yapış yapış atıyorsa tüpü fazla açmışındır. Ee, üretmiyorsa ısınmamıştır. Veya şeker yoktur birinci katta. Bak birinci kat önemli, bak birinci kat. Şeker olması önemli değil. Birinci katta şeker olması önemli. Evet. Evet şöyle ha şu anda. Evet, diğer misafirimize verelim inşallah. Üstüne giriyorsun yatay, karşıya zıplıyorsun, asılıyor, çeviriyorsun ki o sana gelsin. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Ben daha göstereceğim sana inşallah. Bekliyorsun. Evet. Bak arkadaş, köprü zıplıyorsun. Kafadan uzak duruyorsun. Kafa şekeri yakar, eritir. Leğene doğru duruyorsun. Leğene de sürttürmüyorsun, ezdirmiyorsun. Al arkadaş. He. Hah, çubuğu avuçla, iyi avuçla. Serçe parmağın değilsin, öyle değil. Avuçla, iyice fazla avuçla. Yatay gir üstüne. Çevir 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 arkadaş, çevir arkadaş. Köprü gibi sana gel. Sağda dur. Yok, sağda arkadaş, sağda, şurada. Sağ arkadaş. Hayır arkadaş. Şöyle. Hah. Çevir çevir, çabuk çevir. Elini kazandan çıkar. Şimdi pamuk şeker olmasın. Hah, çevir arkadaş, çevir, hızlı çevir, fazla avuçla. Şurada dur. Bekle, elini çıkar kazandan biraz. Çevir arkadaş, ucuna da sar. Çevir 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 arkadaş. Haydi. Haydi abi.